Tilki, Boncuk
Anan Reis'i bilmeyen var mı bu arada? Anan Reis'i de yani bilmeyen yoktur herhalde. Ama ben yine de bir sorayım. Anan Reis'i bilmeyen var mı? Bilmeyen cahil. Mimlerden geri kalmış. Nasıl ya? Cidden bilmiyor musunuz ya? Aleykümselam Kostas'ım, aleykümselam. Onu yani gerçek hikayesi diyor acaba. Ben bunu izledim, spoiler verebilirim herhangi. Hayır bak Lesk, sakın spoiler verme. Vallahi gerilir çenenin altına bir çakarım. Ya öz kardeşim demem, öz canımın ciğerim demem. Çenenin altına tokadı bir çakarım bak. Pişman. Vallahi Kostas'ım ne olsun kardeşim, aynı devam. Seni sormalı, sen nasılsın? Anan reis kardeşim çıktı. <laughs> Ben bunu YT'ye atayım da 62 olsun bari. Abi 2 gün önce duş alırken kulağıma su kaçırdım. Kulağım tıkandı. Eczaneden kulaktan çok iyi temizledi, tavsiye ederim. O ilaç ne? O sıkıntılı bile. Bana onu söyletmeye mi çalışıyorsunuz? Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Beni banlattırmaya mı çalışıyorsunuz lan? Murat abim elementlerini harbiden ha iyiyim derslere o. Ya kardeşim şu ders işini bir bırakın ya. Biraz sosyalleşin yani. Bak biz burada fiziksel olarak yan yana olmasak da biz bir neyiz? Aileyiz kardeşim. Biz ruhen yan yanayız. Biz şu an sosyalleşiyoruz. Siz onun farkında değilsiniz. Burası sosyal bir ortam. Sosyal medya. Sosyal medya. En nihayetinde.
ve Marazali lakaplarını takmış bu üç çocuk Eskişehir'de bir suça karıştılar.
Abim ne yapayım ben seni kulak damlan.
Kısa bir süre sonra yakalandılar ve polisler tarafından karakola götürüldüler. Dosyada bulunması adına hepsinin birer fotoğrafı çekildi ve polis memurları o dönemde İstikbal Gazetesi'nde görevli Oktay adındaki bu gazeteciye detayları ilettiler.
Bu kim abi? Bu ne ya? Kolay gelsin Kostas'ım. Finalleri erken. Ya adamsın Sema, adamsın, ne diyeyim.
Hikayemiz ise yayınlanan bu gazete küpürüyle başladı. Haber ortaya çıktıktan bir yıl sonra Ekşi Sözlük ve Donanım Haber gibi forumlarda ünlendi. İnternetteki herkes bu elemanın tipiyle dalga geçiyordu.
Çocuk bence yapay zekayla yapılmış olmalı.
Ve tam da bu zamanlarda Facebook'ta kırmızı şerit mizah paylaşılıyordu. İşte Anan Reis bu şekilde doğdu.
Evet, burada anan yazı. Heh. Evet.
Türkler o senelerde trollface akımları gibi kendi kültürlerini işin içine katmışlar ve böyle bir seri
<laughs> Ankara. Bak teyzen de komikmiş. Bak buradaki şakayı anlayan var mı mesela? Buna neden teyzen yazmışlar? Hayır, teyzen Tevfik değil. Buna neden teyzen yazmışlar? Buradaki şakayı anlayan var mı? Anne yarısı. Lan, helal olsun. Nasıl anladınız lan? Aa, yemin ediyorum hiçbir... Vallahi ben anladım zannediyordum ha.
hazırlamışlardı. İşin garibi ise o günden bugüne internette tek bir kullanıcı bile bu adamın kim olduğunu bulamadı.
Küçümsememek lazım. <laughs> Reise bak.
Onlarca kopyası çıktı. Hayatta mıydı? Kimdi lan bu çocuk ve nasıl bu kadar süre gizli kalabildi? Daha da önemlisi ben bu çocuğu nasıl buldum?
Zekisiniz. Sen bana bir düşmansın herhalde. Senin sikiştiğin ya.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Ensemdesin.
Charmquell.
Ensemdesin ama.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Ensemdesin ama dönüp böyle mesela sen şu an ensemdesin olduğunu iddia ediyorsun, tamam mı? Ensemde böyle. Bak şuradan gör. Şuradasın sen şu an. Böyle bana bir şeyler hep tırmalama. Yap, öptüm, ne yapacaksın? Hani ne yapabilirsin yani? Bana onu söyle. Yani dönüp bir anda öptüğümde ne yapabilirsin? Anlatabiliyor muyum? <laughs> Öyle kalırsın işte. Öyle kalırsın. Öyle kalırsın.
Tam bu videoyu yüklediğim sırada aynı anda canlı yayına gireceğim. Sene 2009.
Ya Kostas'ın ben aynı da değişen bir şey yok.
Marazali, Tilki ve Boncuk lakaplı 3 kişi aynı okulda bir araya gelmişlerdi.
Değişmedim ben. Milyonlar izleniyor. Gene de devam ediyoruz.
Yalnız bu çocukların yaşları birbirinden farklıydı.
Aa, Marazali.
Tilki Boncuk'tan yani Anan Reis'den bir yaş daha küçüktü.
He, Adanalı.
Doğdukları günden itibaren zor bir hayat geçirmiş ve büyüdükleri ortam nedeniyle gelişimleri kötü yönde etkilenmişti.
Anan Reis zaten 45 yaşında gibi.
Diğer çocuklardan uzak, asi bir hayat yaşıyorlardı.
Aa. Benim de öyleydi. Ben de 1.47 idim.
Tilki lakaplı bu dostumuz 2008 senesinden beri Eskişehir'in Zenginler Mahallesi'ne kafayı takmıştı. Sürekli oradaki insanları bu küçük haliyle gasp ediyordu. Ekibini de bu işe çekmeyi başarmıştı. Ancak hızlı davranıyorlardı. Eskişehir'in bilinen caddelerinden Atatürk ve Hamam yolunda 3 gün içerisinde 8 adet gasp gerçekleştirilmişti.
Elemanlara bak ne hızlılar ya.
Polis kamera kayıtlarında bunu 15, 16 ve 17 yaşlarında 3 çocuğun yaptığını ortaya çıkarmıştı. Eskişehir polisi kolay bir operasyonla Dede Mahallesi adı verilen bir yerde dostlarımızı gözaltına aldı. Habere göre hikayenin kahramanları SA, İY ve CA yaşları küçük olması sebebiyle
Aleykümselam. Çocuğun harbi ki adı soyadı S ya. Hani haber selam vermiyor.
çocuk şubeye aktarıldı. Sonrasında hepsi adliyeye sevk edildi. Haberin paylaşılmasının üzerinden sadece bir ay geçmişti. Donanım Haber'de Teknoboy 26 isimli bir kullanıcı bu haberi alıntılayarak birkaç gün önce telefonum çalınmıştı. Gittim şikayet ettim. Geçenlerde bulundu. Ardından internette bir araştırma yaptım ve bu haberle karşılaştım. Benim telefonumu çalan bebeler bunlarmış diye ekledi. Habere bakan kullanıcılar deliye döndüler. Üçlü çetenin elemanı Boncuk lakaplı çocuğun fotoğrafı insanlara komik gelmişti. Üyeler Teknoboy'un açtığı başlığın altına hücum ettiler ve başlık bir anda popüler olmaya başladı. Ve bir anda sosyal medyanın mezesi haline aldı. Ancak en kırıcı olan olay İnci Caps'in bu fotoğraf üzerinden caps'ler yapmaya başlamasıydı. Ve işte hepinizin bildiği bir yerde karşınıza mutlaka çıkmış olan Anan Reis bir İnci admini tarafından yaratıldı.
Nereden tanıyorsun oğlum bu çocuğu ya?
Ardından Facebook başta olmak üzere birçok sosyal medya platformunda Anan Reis akımı ortaya çıkmıştı.
İmçi siker.
Ve bir dönem İnci Sözlüğün en saygı gören reislerinden birisi haline aldı. Bu şekilde internetteki varlığını yıllarca korumayı başardı. Ancak değişen mizah kültürü ve eski şeritli capslerin popülerliğini yitirmesi nedeniyle tarihin tozlu raflarına kaldırıldı.
Rize'de mi ya? Saçmalama.
Bugün konumuzun bu olmasının sebebi ise geçtiğimiz günlerde Instagram'da yayınlanan şu video.
Aa! Ben bunu gördüm.
Keşke bu videodaki eleman olsaydı da videoyu burada bitirseydim.
Değilmiş.
Ama maalesef bu video o kadar Olmayacak. Öncelikle 2009 senesinde 3 dostumuzun en küçüğü 15 yaşındaydı. Üzerinden geçen 15 yılda minimum 30 yaşında olacakları bir senaryo mevcut. Ve bu çocuk hiç de 30 yaşında durmuyor.
Evet.
Fiziksel özellikleri gerçekten benziyor ama sadece bu açıdan.
Benim gibi genç duruyor. Ben de 18 yaşındayım.
Çocuğun profiline gidip başka bir videoyu incelerseniz zaten ben konumlarının Anan Reis'le uyuşmadığını görebilirsiniz. Ki zaten ben bu videoyu yapacağımı duyurduğumda bana videolu bir mesaj gönderdiler.
Sevgili Fırat selamlar. Ben Emre Taş. İşte böyle yaptık, biz eğlendik, paylaştık. Bir baktık insanlar diyor ki oha hiç değişmemiş.
Selamlar Tolkan'ım. Selamlar.
Bakışları bile aynı. Bazıları dedi ki aa o değil ben tanıyorum falan filan diyenler de oldu.
O çocuk önden hiç benzemiyor bu arada.
Yani bu videonun bu kadar ilerleyeceğini düşünmüyorduk açıkçası. Haber sitelerine falan düşmeye başladı. Başka sayfalar paylaşmaya başladı. Demem o ki ben Anan Reis değilim.
Maalesef.
Biz kendi aramızda eğlenen, videolar paylaşan bir çiftiz.
Diğer sahte kaynakları da hızlıca açığa kavuşturalım.
Ne kadar tatlı bir çiftlerdi ama.
Birincisi şu adam. Yine bariz bir şekilde etkileşim amaçlayan bir gönderiyle benzemeyen fiziksel özelliklerini paylaşmış. Buna vakit harcamaya gerek yok.
Burun farkı çok var.
Doğru olmadığı çok açık. İkincisi gerçekten olası bir ihtimal. İnternette benzerlik araştırması yaptığım sırada Sezer adındaki birine denk geldim. Ve çocuğun YouTube hesabında içerikler var. Ama buna gerek kalmadı. LinkedIn hesabına girip eğitim durumuna bakarsanız İstanbul'da lise okuduğunu ve Çorum'da da üniversiteye gittiğini görebilirsiniz.
Aa! Taşdelen yemeği... Aa, bizim evin az ilerisi lan. Lan evin az ilerisi he. Ana! Ben niye buna bu kadar şaşırdım ki?
Anan Reis ise lise yıllarında gasptan tutuklanmıştı
Konum attım. Yani az ilerisi dediğim arabayla. Çekmeköy'deyim evet. Az ilerisi yani arabayla. Ben de şey. Aa, neresindesin? Merlin.
ve Eskişehir'deydi. Ki zaten mezun olduğu seneler kesinlikle Anan Reis ile uyuşmuyor.
Ya ben malım ya.
Ayrıca yaşlar da tutmuyor ve bu yüzden de direkt olarak eliyorum.
Kendi TC'mi ifşalamış adamım ben ya.
Sonrasında Anan Reis'e ait olduğu doğrulanmış ve basit bir taramayla denk gelebileceğiniz 3 farklı fotoğrafı buluyorum.
Metro Corner. Ha, Dudullu'dasın.
Ne kadar bakarsanız bakın bu fotoğrafların tek bağlandığı yer forum sonuçları oluyor. Forumlardaysa bu görsel Abdullah Ercan adındaki bir kullanıcıya bağlanıyor. İşin düğümlendiği noktaysa Abdullah Ercan belki gerçektir, bilmiyoruz. Ama 2009 senesindeki haberde verilen isimlerin hiçbiriyle uyuşmuyor.
Yani AC yok.
S, A, I, Y ve C, A tersten de düzden de Abdullah Ercan ile uyuşmuyor.
Şey A A E A C ne ya?
Böylece şuna varıyoruz. Abdullah Ercan sahte bir profil.
Malım.
Peki ya fotoğrafları nereden buldu derseniz ona birazdan geleceğiz. 2009 senesindeki habere geri dönelim ve İstikbal'in sitesini arşivletip sonuç bulmaya çalışalım.
Volkan.
2004'e kadar bulunan arşiv kayıtlarında Eylül 2009 kaydı yok. Ancak haberin girilme tarihinden yaklaşık 3-5 ay sonraki kayda gidip bir iz bulmaya çalışabiliriz. Ki öyle yapacağız. Haberin kaynağı başta da belirttiğim gibi Oktay Özden adındaki şu adama çıkıyor. Kendisinin hesaplarını bulup ulaşmam zor olmadı. Bana şunları yazdı. Bu haber yapıldığında farklı bir kurumdaydım. Şimdi konumum çok farklı. Bazen emniyet kaynakları isimleri bilerek doğru vermiyorlar. Özellikle çocuk suçlular durumunda çok yaygın bir şey bu.
Bakacağız.
Muhtemelen öyle bir durum olmuştur. Ayrıca o günkü haber kaynaklarına ulaşmak imkansız durumda. Evet, Böylece yeni bir kapı açıldı. Ana kaynaktaki kısaltma isimlerin yalan olabilme ihtimali doğdu.
He.
Yani Abdullah Ercan adındaki bu hesap gerçek olabilir.
Ama Abdullah Ercan çok benzemiyor mu bak? Burun yapısı da ince uzun. Gözler mözler de benziyor. Kaş yapısı da benziyor. Dudak. Dudak böyle bir sinsi dudak vardır ya, ince böyle uzun. Bak bu var ya, sip sinsi bir dudak böyle ya. Bu dudak sinsilikten ölüyor yani. Öyle bir dudak bu dudak.
Sonrasında Abdullah Ercan ismini her yerde tarattım ama maalesef internette hiçbir kayıt yok. İsim tam bir hayalet durumunda. Aklıma gelen yeni bir fikirse küçük bir ilde yapılabilecek en iyi şeyin okul veri tabanlarını gezmek olmasıydı. Ayrıca kurulan Facebook gruplarında yüzlerce mezun yıllığı ve toplu okul fotoğrafı paylaşılmıştı.
Buradan aramamıştır herhalde.
Odunpazarı belli ki bu üçlünün büyüdüğü mekandı ve hemen map kayıtlarını kullanarak ilkokul, ortaokul, lise için toplu bir liste oluşturdum.
Tamam bakarım abi.
Sırayla kayıtlarında gezmeye başladım.
Oha.
Farkındayım, saatler sürecek. Ama kanal bu videoyla 1 milyon olacağı için videoyu elimden gelen en iyi şekilde yapmak istiyorum. Bu yüzden de yüzlerce siteyi ve grubu taradım.
Çok güzel abi.
Eskişehir okullarındaki neredeyse 10.000'den fazla öğrencinin çocukluk fotoğraflarını gördüm. Sonuçsa bir hiçti. Artık bakacak fotoğraf bile kalmamıştı. Çözemiyorduk. Burada kaldık. Okulların veri tabanlarında yoktu.
Ne oldu Martin, ne atmış?
Elimizde kalan tek şey Abdullah Ercan adındaki bu profildi. Ve bu profilin herhangi bir arşiv kaydı bulunmuyor. Elimizdeki tek şey şu anda ekranda gördüğünüz bu fotoğraf. Ve buradan da bir sonuca varmak kesinlikle mümkün değil. Ertesi sabah atladığım bir şey olduğu aklıma geldi. Bu çocuklar gerçekten eski bir okulda okumuşlardı. Ve babam da annem de öğretmen olduğu için eski okulların yıkılıp yerine yenilerinin yapıldığına defalarca şahit oldum. Ve isimleri de değişiyordu. Kayıtları da geçmişteki haliyle devam etmiyordu. Böylece Eskişehir Odunpazarı'nda yıkılan veya artık kullanılmayan okulları taramaya başladım. Malahatun İlkokulu da bunlardan bir tanesiydi ve kayıtları da 100 yıllık bal gibi saklanmıştı. Eski öğrencilerin buluşma grupları sağ olsun.
Aa reis.
Bu gördüğünüz gerçekten Anan Reis. Burada henüz o suçları işlememiş halini görüyorsunuz.
Aa.
Temiz bir çocuk. Ama maalesef kayıtların
Ben bu önlüğe denk gelmedim ha. Buse sen bu önlüğe denk geldin mi? Murat. Mal. Gel sen bu önlüğe denk. Abi bizim zamanımızda acaba hem bu vardı hem başka bir şey mi vardı acaba? Şey mi vardı hani isteyen, isteğe bağlı. Ben bundan giyme. Ben hiç bundan, ben ne giydim biliyor musun? Gömlek, kumaş pantolon, bir de süveter. Hani ne oluyor o? Yelek mi o? Bilmiyorum. Süveter giydim böyle bir ben. Seni zamanında nasıl vardı oğlum? Sen bana abi diyorsun ya. Çok güzeldi ön. Duruyor mu önlüğün acaba? Abi direkt yaşlı diye ya, saçmalama oğlum. Bu sene benim aramda öyle bir yaş farkı yok, birkaç ay. Garibanlar önlük giydi. Yok. Doğru bir argüman olmadı.
hiçbirinde ismi yazmıyor. Kimsenin bilmediği yeni bir fotoğraf bulduğumuza göre artık yeni bir yol bulmalıyız. Yoksa bu videoyu asla tamamlayamayız.
Dil Galatasaray.
Hemen MEB kayıtlarına geri dönelim. Sınıfın öğrencileri hakkında detaylar burada yazmıyor. Ancak okulun öğretmenleri hakkında bilgi toplamak mümkün. Hocaları sırayla internette araştırmaya başladım.
Kostas kaç yaşındasın oğlum?
Mehmet Hoca'ya da bu şekilde ulaştım. Detaylı bir araştırma ile internette var olan tek fotoğrafı üzerinden kendisi olduğunu doğruladım.
TL Galatasaray.
Geçen zamanda tabii ki yaşlanmış ve iyi hissediyorum. Çünkü kendi ailemden biliyorum. İyi
Mehmet ya abi reis çok mutsuz ya. <laughs> Mutsuzluğa baksana. Ha dayın mı diyor? Ha tamam.
öğretmen eski öğrencilerini asla unutmaz. Mehmet Hoca'ya sosyal medya üzerinden ulaştım. Bana çocuğu tanıdığını söyledi. İsmi Ahmet.
Aa.
1992 doğumluymuş. Dersleri pek de iyi değilmiş ama hocamız onu sevdiğini söylüyor.
Yani.
Yürekli bir çocukmuş. 2003 yılında ilkokuldan mezun olmuş. Lakabı Fındık Ahmet'miş. Odunpazarı semtinde oturuyormuş. Sonrasında elimdeki
Odun pazarına ben gittim bu arada. Odun pazarını size şöyle anlatabilirim. Oltu taşı. Oltu taşı olarak ben size odun pazarını anlatayım. Kız arkadaşımla beraber gittik hatta. Ebu Bekir'im aleykümselam. Murat abi ki benim sıfat. <laughs> Buse çok beğendi ama odun pazarına. Şeydi ya. Odunlar nerede satılıyor? <laughs> Şaka şaka. Şaka yap. Ne malım galiba. Devam edelim.
tüm bu verilerle yeni birisine ulaştım. Ulaştığım kişi gizli kalmak istedi ama arkadaşlarından bir tanesiymiş. Anlattığına göre Ahmet okulun dalga geçilen çocuğuymuş. Ve bu yüzden de okul hayatı boyunca hep içine kapanık büyümüş.
Çok ayıp ya.
Sürekli yalnızmış.
Ben de böyleydim abi.
Kantinden hep tek başına yemek yermiş. Tilki ile de böyle tanışmışlar. Tilki'nin gerçek ismi Sezer'miş ve işte bağları da böyle gelişmiş. Bu ekip zamanla bayağı sıkı dost olmuşlar. Yaptıkları şey her ne kadar kötü olsa da bu yola beraber çıkmışlar. Elemanlar Adanalı fanı.
Gitler siktir git.
Hatırlarsınız kan kardeşi mevzuları falan vardı.
Neden Semih?
Ayrıca haberdeki ismin de hatalı olduğu bu şekilde ortaya çıkmış oldu.
Benle dalga geçtiler.
Ahmet lise yıllarında yaptığı bu hatadan dolayı sosyal medyada hiç beklenmedik bir şekilde ünlü olmuştu.
Örselediler beni.
Hem de çok saçma bir şekilde. Anan yazan, kendi suratının bulunduğu bir resimle. Bu durum içine kapanık yalnız büyüyen, dalga geçilen bir çocuğun tüm Türkiye tarafından aynı konuma düşürülmesi
Selamlar Lara. Sen ortamın piçiydin bence Murat'ım. Yok ya ben biraz örselendim kardeşim ya. İlkokul yıllarımda TL Galatasaray örselediler beni. Ben itilip kakıldım. Gerçekten itilip kakıldım. Ve Anan Reis'i çok iyi anlıyorum. Anan Reis'in dış görünüşüyle hele ki o zamanlarda yani akran zorbalığı dediğimiz yapılmış ve bu çocuk haliyle kantinden tostu o tostu tek başına yemek zorunda. Siz bilmezsiniz o duyguyu, bak ben size söyleyeyim. Bilmezsiniz.
demekti. Ahmet yıllar sonra yalnızca bir tane sosyal medya hesabı açmaya karar verdi. Onu da sahte bir isimle devam ettirdi. İnternette sızan 3 fotoğraf da buradan çıktı.
Tabii ki, tabii ki Ebu Bekir, tabii ki.
Abdullah profili tam da bu yüzden açılmıştı. Ama sonuç yine aynıydı. Yorumlarda dalga geçen yüzlerce insan vardı. Bundan sonra hesabı kapadı ve bir daha hiçbir zaman kendi adına veya fotoğrafına sahip bir hesap oluşturmadı. Ahmet yani Anan Reis o günden beridir bir hayalet gibi yaşıyor ve kesinlikle herhangi bir sosyal medya platformunda görünmek istemiyor.
Ha. Sonuç Abdullah değilmiş yani, onu mu öğrendik yani tam olarak. Yani Abdullah değil. Öğrendiğini mi? Olduğunu mu öğrendik yani? Valla Charm. 1 milyon olmuşsun. Tebrik ediyorum.